Hiç düşündün mü? Neden hep yanlış insanlara bağlanıyoruz? Bu bir alışkanlık mı yoksa kaçınılmaz bir kader mi? Bazen kalbimiz aklımızın görmezden geldiği yerlere yöneliyor. Uyarı işaretlerini görüyoruz ama susuyoruz. Acı çekeceğimizi biliyoruz ama yine de adım atıyoruz. Sanki görünmez bir güç bizi aynı döngüye tekrar tekrar sürüklüyor. Stoacılar için bu durum sadece bir ilişki meselesi değil, insanın doğasına dair bir sınavdır. Marcus Aurelius der ki, eğer seni inciten şeyin kökenini görürsen, artık seni incitme gücünü kaybeder. Belki de yanlış insanlara bağlanmamızın sebebi kader değil, kendi farkındalığımızın eksikliği. Bugün bu videoda yanlış bağların psikolojik temellerinden stoacı çözüm yollarına kadar birlikte bir yolculuğa çıkacağız. Belki de asıl soru şu: yanlış insanlara bağlanmaktan çok, neden kendimizi doğru olandan uzaklaştırıyoruz? Yanlış insanlara bağlanmamızın ilk nedeni aslında sandığımız kadar gizemli değil. Psikoloji bize bunun derin kökleri olduğunu söylüyor. Yalnızlık korkusu. İnsan zihni boşluğu sevmez. Yalnız kaldığında kendini eksik hisseder ve bu boşluğu doldurmak için çoğu zaman yanlış kişilere sarılır. Stoacıların gözünde bu, dışarıya bağımlı bir yaşamın en zayıf noktasıdır. Epiktetos der ki, gerçek özgürlük başkasının varlığına bağımlı olmamaktır. Ama biz çoğu zaman bu özgürlüğü terk eder. Sırf yalnız hissetmemek için kendimizi yanlış ellere teslim ederiz. Onay ihtiyacı. Çocukluğumuzdan beri sevilmek, kabul edilmek, yeterli bulunmak için koşullandırıldık. Bu yüzden yanlış kişiden gelen en küçük ilgi kırıntısı bile bize büyük bir değer gibi görünebilir. Oysa Stoacılara göre başkasının onayı karakterimizin ölçüsü olamaz. Marcus Aurelius kendi kendine şunu yazar. Eğer başkasının övgüsüyle büyüyorsan, onun sessizliğiyle küçülmeye mahkumsun. Çocukluk izleri. Geçmişte gördüğümüz, öğrendiğimiz ilişki modelleri çoğu zaman bilinçsizce bugünkü seçimlerimizi şekillendirir. Sevgi, bazen güvensizlikle, bazen kaosla iç içe kodlanır zihnimize. Bu yüzden yetişkin olduğumuzda bile huzurlu insanlara değil, bize tanıdık gelen o yanlış kalıplara yöneliriz. Bu döngüyü kırmak ancak fark etmekle mümkündür.
Sonuçta yanlış insanlara bağlanmak, çoğu zaman temelde kendi zihnimizin savunma mekanizmalarının ürünüdür. Ama Stoacıların bize hatırlattığı gerçek şudur: Dış koşullar değil, onları nasıl yorumladığımız bizi şekillendirir. Ve eğer yanlış bağların kökenini anlamak istiyorsak, önce kendi korkularımıza, kendi çocukluk yankılarımıza bakmak zorundayız. Sevgi arayışı insanın doğasında vardır. Fakat Stoacılara göre asıl soru şudur: Bu arayış bizi özgürleştiriyor mu yoksa köleleştiriyor mu? Eğer sevgi yalnızca bir ihtiyacı karşılamak için aranıyorsa bu bağımlılığa dönüşür. Çünkü ihtiyaç bizi başkasına teslim eder. Ama sevgi erdemle dengelendiğinde bizi yüceltir. Çünkü erdem içsel bir disiplindir. Dışarıdan gelen ilgiye değil, kendi karakterimize yaslanır. Marcus Aurelius'un şu sözü bu noktada bize ışık tutar. Başkalarının ruhuna yapışma. Kendi ruhunu erdemle güçlendir. Yani mesele aslında şu: birine bağlanıyor muyuz? Çünkü o kişi bizim boşluklarımızı dolduruyor. Yoksa erdemli bir hayatı birlikte inşa etme cesaretini mi görüyoruz onda? Stoacı disiplin, duygularımızı bastırmak değil, onları eğitmek demektir. Sevgi de buna dahildir. Çünkü yanlış bir ihtiyaçtan doğan sevgi bizi küçültür. Ama erdemle dengelenmiş sevgi hem bizi hem de ilişkimizi büyütür. Seneca'nın dediği gibi, erdem olmadan hiçbir bağ güvenli değildir. Öyleyse yanlış insanlara bağlanmanın en büyük sebebi sevgiyi ihtiyaçla karıştırmamızdır. Sevgi bir ihtiyaç değil, bir erdem olduğunda gerçek gücünü bulur. Hiç fark ettin mi? Bir ilişki biter, dersini aldığını düşünürsün. Ama biraz zaman geçince yine aynı karakterde birine çekilirsin. Sanki geçmiş farklı bir yüzle yeniden karşına çıkar. Psikoloji bu duruma tekrarlama zorunluluğu der. İnsan zihni tanıdık olana yönelir. Tanıdık olan güvenli gelir. Hatta zarar verici olsa bile. Çocukluğunda sevgi güvensizlikle iç içeyse, yetişkinliğinde de benzer kaotik ruhlara çekilmen tesadüf değildir. Stoacılar ise bunu farklı bir dille anlatır. Zihin, eğitilmediğinde aynı hatalara geri döner. Epiktetos der ki, aynı yollardan yürüyorsan, aynı tuzaklara düşmen şaşırtıcı değildir. Yanlış insanlara tekrar tekrar bağlanmak aslında bir alışkanlıktır. Tıpkı sürekli aynı düşünceyi seçmek, aynı tepkiyi vermek gibi. Biz seçim yaptığımızı zannederiz ama çoğu zaman sadece alışkanlıklarımızı tekrarlarız. İşte bu yüzden döngüyü kırmak için önce döngüyü görmek gerekir.
Kendi hayatına dışarıdan bakıp şu soruyu sorabilmek: ben gerçekten yeni bir insanı mı seçiyorum, yoksa geçmişimin gölgesini mi? Çünkü Stoacıların öğrettiği gibi alışkanlıkların kölesi olan özgür değildir. Ve ancak farkındalıkla aynı döngüyü tekrar etmekten kurtulabiliriz. Yanlış insanlara bağlanmamızın en çarpıcı nedeni aslında gözümüzün önünde. Çünkü çoğu zaman uyarı işaretlerini görüyoruz ama görmezden geliyoruz. İlgisiz bir tavır, sürekli değişen sözler, küçümseyici bakışlar, senin değerlerini önemsemeyen küçük davranışlar, bunların hepsi birer kırmızı bayraktır. Ama biz yalnızlık korkusu ya da onay ihtiyacımız yüzünden bu bayrakları beyaza boyarız. Değişir deriz. Ben sabredersem düzelir diye kendimizi kandırırız. Oysa Stoacı bakış açısı çok nettir. Gerçekler gözünün önündeyse onları yok saymak kendine ihanettir. Seneca, insanın en büyük yanılgılarından birinin şu olduğunu söyler: tehlikeyi görmezden gelip umutla kendini avutmak. Kırmızı bayrakları görmezden gelmek aslında acıdan kaçmanın kısa yoludur. Ama o kısa yol uzun vadede daha büyük bir acıya çıkar. Çünkü ne kadar ertelersen o gerçek bir gün yüzüne çıkar. Stoacılar bize şunu hatırlatır: kendine karşı dürüst olmayan, başkasına karşı da dürüst olamaz. Bu yüzden yanlış bağlantıların işaretlerini görmek cesaret ister. Ve asıl soru şudur: sen bu işaretleri görüyorsun ama kendi gözünden mi kaçıyorsun? Çünkü erdemli bir insan için en büyük cesaret başkasına değil, kendi kalbine gerçeği söylemektir. Çoğu zaman yanlış insanlara bağlanmamızın nedeni aslında onları oldukları gibi sevmememizdir. Biz karşımızdaki kişiyi değil, zihnimizde yarattığımız versiyonunu severiz. Görmek istediğimiz yanları büyütür, görmezden gelmek istediğimiz kusurları sileriz. Onun bize sunduğu küçük bir ilgiyi büyük bir sadakat işareti sanırız. Oysa gerçekte elimizdeki sadece bir hayal kırıklığına dönüşecek imajdır. Marcus Aurelius bu konuda çok net bir uyarı yapar. İnsanları oldukları gibi gör, hayalindeki gibi değil. Bu söz, ilişkilerde neden yanıldığımızı açıklar. Biz çoğu zaman ideal bir insan tasarlayıp karşımızdakini o kalıba sıkıştırırız. Ama gerçek bir gün kabuğunu kırar ve yüzümüze çarpar. İşte o zaman aslında sevdiğimizin bir insan değil, kendi zihnimizin ürünü olduğunu fark ederiz. Stoacılara göre bilgelik, şeyi olduğu gibi görmek sanatıdır. Sevgi de bu sanattan ayrı değildir.
Eğer birini severken gözlerimizi gerçeğe kapatıyorsak, o bağ erdemli değil, aldatıcıdır. Çünkü gerçek sevgi, kusurlarıyla birlikte görüp hala seçebilmektir. Hayali değil, gerçeği kucaklamaktır. Ve sorulması gereken en önemli soru şudur: Sen gerçekten bir insanı mı seviyorsun? Yoksa kendi zihninde yarattığın bir hayali mi? Yanlış insanlara bağlanmamızın bir diğer nedeni duygusal bağımlılıktır. Aslında çoğu zaman bağlandığımız kişi bize mutluluk vermese bile onu kaybetme ihtimali bizi korkutur. Çünkü zihin, acının kendisinden değil, kaybın hayalinden daha çok ürker. Stoacıların en önemli derslerinden biri şudur: Korktuğun şey başına gelenden değil, onu hayal etme biçiminden doğar. Kayıp korkusu zihnimizin bir yanılsamasıdır. Biz, sevdiğimiz insanı kaybettiğimizde yok olacağımıza inanırız. Oysa gerçekte kaybettiğimiz şey, çoğu zaman o kişinin kendisi değil, onunla birlikte kurduğumuz bağımlılık illüzyonudur. Epiktetos der ki, sevdiğin şeyin kırılabilir, ölebilir, yok olabilir olduğunu bilerek sev. O zaman kaybettiğinde yıkılmazsın. Duygusal bağımlılık, sevgiyi bir bağ olmaktan çıkarır ve bir zincire dönüştürür. O kişi gittiğinde sanki bütün kimliğimiz elimizden alınmış gibi hissederiz. Çünkü sevgiyi özgür bir seçim olarak değil, bir güvence aracı olarak yaşamışızdır. Stoacı bakış açısına göre gerçek sevgi, kaybetme korkusunu değil, birlikte erdemli yaşama isteğini barındırır. Kayıp korkusunu yenen kişi hem özgürleşir hem de daha güçlü bağlar kurabilir. Ve işte o noktada şu soruyla yüzleşiriz. Gerçekten sevdiğin için mi yanındasın, yoksa kaybetmekten korktuğun için mi? Yanlış insanlara bağlanmamızın ardında çoğu zaman tek bir şey vardır. Bulanık bir zihin. Çünkü duygular tıpkı sis gibi düşüncelerimizin üzerine çöker. Sis varken yol görünmez. Yanlış yöne saparız. Ve işte o an yanlış insanlara doğru yürümeye başlarız. Stoacılara göre farkındalık, bu sisi dağıtmanın tek yoludur. Marcus Aurelius'un şu sözü tam da bu noktada bir pusuladır. Zihninle kendine şunu sor. Beni gerçekten inciten şey bu mu, yoksa benim buna verdiğim anlam mı? Farkındalık, duygularını inkar etmek değildir. Aksine onları gözlemlemektir. Kıskançlık mı hissediyorsun? Korku mu? Yalnızlık mı? Stoacı farkındalık sana şunu söyler. Duygunun kaynağını görürsen artık seni yönetemez.
Bir insanı hayatına alırken stoacı bir pratik yapabilirsin. Dur ve kendine şu soruyu sor. Şu anda hissettiğim şey bir gerçek mi yoksa sadece zihnimin bana çizdiği bir hayal mi? Çünkü çoğu zaman bağlandığımız kişi değil, kendi zihnimizin sisidir. Sis dağıldığında yol netleşir. Ve işte o zaman yanlış bağ değil, doğru seçim yapma şansımız olur. Yanlış insanlara bağlanmamızın belki de en derin nedeni içimizdeki boşluk duygusudur. Kendimizi eksik hissederiz. Sevginin bizi tamamlayacağına inanırız. Ve bu yüzden o boşluğu doldurabilecek ilk kişiye sıkıca sarılırız. Ama Stoacılara göre en büyük yanılgı tam da budur. İnsan kendi içini başkasının varlığıyla dolduramaz. Çünkü başkasının sevgisi sana ait değildir. Her an elinden alınabilir. Gerçek güç, boşluğunu kendine doldurabilmektir. Seneca'nın bir uyarısı vardır. Kendini başkasında arayan her kayıpta yeniden yıkılır. İçsel boşluğu doldurmadan kurulan her ilişki bir dayanak arayışıdır. Ama o dayanak kırıldığında biz de düşeriz. Bu yüzden Stoacılar der ki, önce kendini tamamla. Çünkü eksik insanın kurduğu bağ eksik olur. Şimdi kendine şu soruyu sorabilirsin. Ben birine bağlanırken gerçekten onunla paylaşmak için mi oradayım, yoksa kendi içimdeki boşluğu kapatmak için mi? Çünkü yanlış insanlara bağlanmanın en büyük nedeni o boşluğu dışarıda doldurmaya çalışmaktır. Ve unutma, boşluğu dolduran şey bir insan değil, erdemdir. Cesaretin, bilgelik arayışın, öz disiplinin. Bir başkası seni tamamlayamaz. Ama sen kendi boşluğunu doldurduğunda artık bağlanmak bir ihtiyaç değil, özgür bir seçim olur. Yanlış insanlara bağlanma döngüsünü kırmak için farkındalık yeterli değildir. Farkındalığın güce dönüşmesi için günlük pratikler gerekir. Stoacılar bu konuda bize basit ama çok etkili alışkanlıklar bırakmıştır. Bir. Sabah niyeti. Güne başlarken kendine şu soruyu sor. Bugün ilişkilerimde hangi erdemle hareket edeceğim? Cesaret mi, sabır mı, dürüstlük mü? Bu küçük niyet gün boyunca zihnine pusula olur. iki. Akşam hesabı. Günün sonunda kendine sor. Bugün seçimlerim bana hizmet etti mi yoksa beni zincirledi mi?
Marcus Aurelius da her gece gününü değerlendirirdi. Çünkü farkındalık hesap vermekle güçlenir. üç. Negatif tasavvur. Yanındaki kişiyi bir gün kaybettiğini hayal et. Bu sevgini azaltmaz, tam tersine onu daha bilinçli yaşamanı sağlar. Epiktetos der ki, kaybedebileceğini bilerek sev, böylece sevgin sana ait olur. dört. Erdem günlüğü. Her gün küçük bir satır yaz. Bugün yanlış bir bağ yerine doğru bir seçim yaptım mı? Bu günlük seni kendi içsel gelişimine tanık eder. beş. Dur ve sorgula. Birine bağlanmadan önce kendine şu soruyu sor. Ben bu kişiye ihtiyacım olduğu için mi yöneliyorum, yoksa erdemli bir yaşamı paylaşmak için mi? Stoacılar için özgürleşmenin sırrı işte budur. Dışarıya bağımlı olmadan içsel bir güçle seçim yapabilmek. Unutma, özgürlük bağ kurmamakta değil, bilinçli bağ kurmakta yatar. Ve bu pratikler seni yanlış insanlara bağlayan zincirleri gevşetir, sonunda da kırar. Bugün gördük ki yanlış insanlara bağlanmak ne kaderdir ne de tesadüf. Bazen yalnızlık korkusu, bazen onay ihtiyacı, bazen de kendi içimizdeki boşluk bizi yanlış yollara sürükler. Ama Stoacıların öğrettiği gibi gerçek bağ, yanlış insanda değil, kendi erdeminde gizlidir. Unutma, bağlan ama körü körüne değil, erdemle. Şimdi sıra sende. Hayatında seni en çok zorlayan bağ ne? Bunu yorumlarda paylaş ki birlikte tartışalım ve bu yolculuğu büyütelim. Videoyu beğendiysen Stoacı Mentor'a abone olmayı ve bu videoyu ihtiyacı olan bir arkadaşına göndermeyi unutma. Çünkü bazen tek bir paylaşım birinin zincirlerini kırmasına vesile olabilir. Ve kendine son kez hatırlat, gerçek özgürlük yanlış bağları bırakıp erdemli seçimlere tutunmaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.